Arkadaşlar merhaba. 4 Mayıs 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi yorumlar kısmında bazı arkadaşlar Kordsa'yı söylemiş. Kordsa bir de Ayen Enerji'ye bir bakacağız arkadaşlar grafiğine. Bugün endeks fena değil. Yani şu seçim sürecini bir atlatırsak inanıyorum ki hisseler iyi olacaklardır. Şimdi Kordsa RSI'yi görüyorsunuz. 25'li seviyelerde, bayağı alt seviyelerde. Şuraya kadar hisse 57'lere kadar düşmüş. Bugün 62 TL'de %1 yükselişte 200 günlük hareketli ortalama 69 TL'den geçiyor. Yani şöyle arkadaşlar, zirve hissede 102 TL görülmüş. Ne zaman? 27 Aralık'ta zirveden itibaren şu anda yaklaşık %40 düşmüş hisse 128 günde. Kordsa iyi bir firma arkadaşlar. Yani RSI'nin böyle bu kadar düşük olduğu geçmişi görüyorsunuz. Bakın geçmişte böyle yok arkadaşlar yani. Şuralar var ama yani bu kadar düştüğü hiç olmamış. Şöyle taradığım zaman en azından şurası var mesela. Tarih 12 Mart 2020. O zaman da Covid mi vardı? Muhtemelen Covid'in olduğu zamanlar görüyorsunuz değil mi? Bak burası da çok ciddi bir kriz zamanıydı. Ondan sonra uzun süre yatay gitti. Kaç ay gitti arkadaşlar? Bakalım. Şurada mesela düştü. Burada da öyle haberler paylaşılıyordu ki battık, bittik. Ne kadar beklemiş ise bakın şurada 300 gün, 300 gün gitmemiş. Çünkü Covid'de tüm dünya kapanmıştı. 300 günden sonra hisse bir gitmeye başlamış. Zirveye kadar %185. Yani şurada 300 gün gitmemiş. O zamanlar hissenin fiyatı 15 TL idi. Bugün 62 TL. Kaç kat? 4 kat gitmiş. Şu anda da ama aynı bu Covid zamanındaki gibi borsa sıkıntılı süreç ama bu kriz dönemleri fırsat. Yani şöyle görüyorsunuz arkadaşlar grafiği. Covid zamanında da çok ciddi bir düşüş. Sonra uzun süre bir yatay gidiş ama ondan sonra yoluna devam ediyor. Şu anda da ben aynı bu şekilde yeter ki ülkede istikrar olduğu sürece sonuçta firmalar batmıyor arkadaşlar. Böyle düşünün. Bilançolara iyi geldiği sürece şu durum bence fırsat. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ama bence bir fırsat arkadaşlar. Bir de Ayen Enerji'ye bakalım. Yorumlarda bir arkadaş bu iki hisseyi istemişti. Bakın AYN'de de aynı şekilde RSI bayağı alt seviyelerde. AYN'de bugün %2, %3 yükselişte 22 TL'de 200 günlük ortalamanda bayağı altına düşmüş. Yani anlamsız bir düşüş oldu. Bakıyorsunuz firmalar iyi gidiyor. Niye düşüyor? İşte seçim belirsizliğinden olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar ama bunlar ben geçicidir diye düşünüyorum. Evet, şurada bir Fibonacci'ye göre zaten destekten dönmüş. Destek 20.86. Bu destekten dün dönmüş. Bakalım Ayen Enerji bundan sonraki süreçte nasıl olur arkadaşlar? Evet, arkadaş Aksa'yı demişti. AKSA bir de Konka'yı yazmıştı. Evet, Aksa'ya da baktığımızda aynı şekilde RSI'ler tarihinde olmadığı kadar düşük. AKSA herhalde o da pandemi zamanında bu seviyeleri görmüş. 23 şurası. Evet, 2018'de görmüş. Yani şöyle baktığımızda Fibonacci'ye göre destek 53.80. Şu anda ise 59 TL'de. Bunu da bayağı bir düşürmüşler. Yani ben bu düşüşler çok anlamsız geliyor bana arkadaşlar. Bakıyorsunuz hisse 31 Mayıs 2022 yılındaki fiyatlarında 200 günlük hareketli ortalama 72 TL'den geçiyor. AKSA Akrilik. Yani güzel firma bunlar arkadaşlar. Bunlar bence bir fırsat. Yani birileri hisseye giriyorsunuz, mal alıyorsunuz. Yüksekken mi almak yoksa düşükken mi almak? Bence hisseler düşükken almak mantıklı. Bir de Konka'ya bakalım. Konya Kağıt. Bunu soran arkadaş da şu şeyi bir kapatalım çizimi. Evet, burada da Fibonacci'ye göre 22.12 destek. 200 günlük hareketli ortalama 41.86'dan geçmiş. Bugün ise 27.56'da RSI'yi görüyorsunuz. 21'de. Yani bugüne kadar hisse RSI bu kadar aşağı hiç düşmemiş arkadaşlar. İlk kez bu kadar düşmüş. Şurada zaten bir boşluk bırakmış. Boşluğu bıraktığı yer 29.94. Evet, hisseler böyle arkadaşlar. Fibonacci'ye göre direnç 33.90, daha yukarıda 42.16. Yani sabırlı olmak lazım. Şu anda hisse satılacak yerler değil. Bence sabırlı olmak lazım. Elinde bulunanlar. Evet, yorumlarda belirtirseniz belirttiğiniz hisseleri de bakarız arkadaşlar indikatörlerin son durumuna. Mesela burada şu RSI'yi bir kapatıp Başka bir indikatör daha bakalım. Mesela SMI'ye bir bakalım. SMI'yi da görüyorsunuz. O da bayağı bir alt seviyelerde arkadaşlar. Parabolik SAR'a bakalım. Parabolik SAR şu anda olumlu değil. Noktalar fiyat grafiğimizin üstünde. Bir de süper trende bakalım. Süper trend indikatörü de şu anda kırmızı görüyorsunuz. Tamamıyla kırmızı bulutun içerisinde arkadaşlar. Şu yeşil buluttan sonra yükselme genelde oluyor. Şu anda kırmızı bulutun içerisinde. Mesela diğer hisselerde de bir bakalım. AYN'de bu indikatöre bir bakalım. AYN'de de şu anda kırmızı bulutun içerisinde. AKSA Akrilik'te de bir bakalım bu indikatöre. AKSA'da da şu anda kırmızı bulutun içerisinde. Evet, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hisseleri belirtirseniz yorumlar kısmında zaman zaman belirttiğiniz hisselerin bu şekilde analizlerini sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.